Ne?
<laughs> Müsait misiniz Bedri Bey?
Duruma göre değişir.
Vaktiniz varsa sizi biriyle tanıştırmak istiyorum.
Kimmiş? Emlakçı mı?
<laughs> Ne emlakçısı Bedri Bey? Yeni rehberlik hocamız. Buyurun efendim.
O ne lan? Nereden çıktı bu etekli adam?
Beyefendiyi Hababam sınıfı için özel olarak getirttim efendim. İngiltere'den.
İngiltere'den mi?
Hı hı.
Ne yaptınız siz Fatoş Hanım? Kim bilir kaç pound gitmiştir bu ufacık adama. Üstelik çarpık bacaklı.
Merak etmeyin Bedri Bey. Sadece yol parasını verdim. İş için ayrıca para almayacağım.
Ha, hadi ya.
Hı hı.
Niye? Deli mi?
Hayır değilim efendim. Ya siz?
Vay be, dilimizi biliyor.
Hı hı.
Bilirim. Aslen Türk'üm.
Necmi Bey çok eski bir aile dostumuzdur. Kendisine Hababam sınıfından bahsettim. Sağ olsun ücretsiz olarak yardım etmeyi kabul etti.
Hadi ya. Kurban olurum böyle ahbaplara. Hoş geldiniz Necmi Bey.
Hoş bulduk efendim. Size layık değil ama bu gaydeyi hediye olarak kabul ederseniz çok sevinirim efendim.
Hediyeye bayılırım. Ama ne işime yarar bu?
Sıkıldıkça üflersiniz beyefendi.
Ayakta kalmayın. Buyurun geçin.
Teşekkür ederim.
Necmi Bey buyurun, buyurun şöyle. Şuraya oturun Necmi Bey. Siz buyurun Fatoş Hanım.
Peki.
Bir büro alsaydınız Necmi Bey.
<laughs> Teşekkürler.
Rica ederim. Demek İngiltere'den geliyorsunuz.
Sormayın. Saatlerdir yoldayım.
Oo, demek Cambridge'den mezun oldunuz.
Evet, Edebiyat Fakültesinden.
Oo, pedagoji master'ı, psikoloji doktorası, sosyoloji bilmem nesi.
Ha, evet.
Ya <laughs> sizde ne cevherler varmış Necmi Bey.
Ya.
Söylemiştim.
Aynı zamanda uzman animolog olduğum için fark yarattık tabii.
Animolog mu?
Hayvan psikolojisi efendim.
Hayvan mı?
Evet, hayvan. Kontrolden çıkmış erkek öğrencilerin ıslahında büyük yararı oluyor.
Vay lan, doğru olabilir valla. Değil mi hocam?
Herhalde.
Planınız nedir üstadım?
Sizin durumunuzda yapılabilecek 4 şey vardır.
Acaba nedir?
1. Problem yaratan çocukları dövmek.
Bakın gördünüz mü Fatoş Hanım?
Aa!
Dövdüm zaten efendim. Ama pek işe yaradığını zannetmiyorum. Arsız efendim bunlar. Dayak arsızı.
O zaman 2 numaralı plan uygulanmalı.
İki mi? O nasıl bir şey?
Çocuklar okuldan atılır.
Aha, harika bir fikir bu.
Aa! Saçmalamayın ayol. Aa!
Niye ya? Çok mantıklı. Ama çok para kaybederim değil mi? Ne de olsa 30 kelle sonuçta.
Ama 3. yol daha mantıklı olabilir bence.
O neymiş?
Okulu satmak.
Ah tamam, süper. Kabul ediyorum. Zaten ben de öyle düşünüyordum.
Ama dördüncü yol bence çok daha süper olabilir tabii.
Ne gibi?
Dövmeyip dövmekten beter etmek. Atmayıp atmaktan beter etmek. Satmayıp arsa fiyatlarının yükselmesini beklemek.
Ah, vallahi ne diyeyim Necmi Bey. Siz tam da benim aradığım adammışsınız yahu. Okulumuza hoş geldiniz. Welcome, welcome aboard Hababam.
Hoş bulduk.
<laughs>
Nice to meet you. <laughs>
Sonunda makus talihimizi yeniyoruz galiba Fatoş Hanım. Artık gülme sırası bize mi geldi ne? <laughs>
Ya öyle görünüyor.
Teacher, teacher, give me five. <laughs>